Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft'ta e, Minecraft'ta duel oynayacağız arkadaşlar. E, ilk olarak bir şurada Uncreated. Ben server birazcık e, baktım arkadaşlar, inceledim. Birazcık lag olsa da aynısı yani Badlion. Aynısı Badlion'dan kopya çekmiş gibiler. E, Build U H C de var bu arada, soracaklar olursa. Evet. Bayağı laglı server. Kusura bakmayın o yüzden. Oh, serverda bayağı lag var yani ama kusura bakmayın. Evet. Basmaktan vazgeçtim. Şimdi bu U H C'ye girelim bir elde. Hop. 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 O Golden Hat asla bırakmam Golden Hat'ımı. Sen mal mısın abi? Golden Hat'ımı bırakacağım. Çok az kaldı benim var ya, Golden Hat yiyeceğim, dalacağım adama. Golden Hat'imi yedim bir tane. Şuradan şöyle hop. Golden Hat'i çok severim ben. Artık Golden Hat yüzünden dört kalbim var. Senden daha avantajlıyım. Eşit vursak. Eşit vursak, o yüzden eşit vursak senden daha iyi savaşacağım. Evet. Evet, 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 kestim. G G. Bir apple yiyelim. Yemedik. Neyse oha. F F A M C S G sıkışmış. F F A sen bir git ya. Uza. Uza envanterimden. Ana vallahi uzadı lan. Arkadaşlar what the f- Şimdi ne girsek? Ama opa girmeyeceğim arkadaşlar. Apple'da çok kötüyüm çünkü. No debuff. No debuff'uma girsek. Bence birazcık M C S G girelim birkaç el. Sonra bakarız. Hadi M C S G. Hmm. Abi ya parti hiç sevmiyorum ya. Bir kere oynamıştım, onda da bok gibi oynamıştım ya. Adamlar map'i biliyor, rota topluyor valla. Zaten laglı server bir de abi çok güzel. Oo, dur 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 dur. Dur dur abi, adamda lag yok. Adam adam nasıl vuruyor? Aa, hacker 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 hacker, git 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 hacker, git git hacker, bana bana gapple yeme şansı ver, git. Gapple'ayım bir tane, bir tane gapple yesem, bir tane gapple yesem, bir tane gapple yesem, bir tane gapple yesem. Abi Oh, çok güzel. Nice rekt. Rekt time, rekt time, rekt time, rekt time. Adamı sektir. Sektirme time, sektirme time, sektirme time. Kestim G G. Bir kalp. Bir kalp G G'den. G G'den. G G arkadaşlar. Ee, bir de no debuff. No debuff. Girin no debuff'a. Girmeyecekler ya. Ne olduğunu da görebiliyoruz içinde. Neredeydi? Bir daha görelim. Böyle. Anala diyelim, çıkalım. Elim vardı biraz arkadaşlar. Elim parmaklarım. Ah, kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Hiç kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle devam edelim videoya. Abi arkadaşlar videoda kaç dakika oldu bilmiyorum. Bir, birazcık daha oynasak. Videoyu kapasak. Tamam oldu. Arkadaşlar biraz daha bir, bir el daha oynayayım, videoyu kapatayım. Bir daha bir el daha M C S G girelim. Oo, güzel haritaymış lan. Kanka güzel harita geldi. Abi bu el C'ye gir ya. Böyle yapma. Abi, böyle yapacaksan gel bu el C'ye gir ya. Bu ne ya? Kardeşim olta da kullanmıyoruz reis. Reis ya. Olta da kullanmıyor zaten reis. Gelmesen, gelmesen ben bir yapılayım. Ben bir yapılayım. Ben bir yapılayım seni keseyim. Ben bir yapılayım seni keseyim. Ben bir yapılayım seni keseyim. Ben bir yapılayım. Aa, bıraksaydın da seni kesseydim ya ben. Ben bıraksaydım da seni kesseydim ya. Bırak abi dur, elim kaydı. Bittik var ya. Bir, el, bir kere vurdum. Yapıl yemedi zaten salak. Abi öldü ya. Öldüm ya. Nasıl oluyor o iş ya? Bir el daha girelim hadi. Hadi. Hayır hadi gir. Abi M C S G. M C S G gir ya. Ya M C S G girin biriniz de ya. Bu ne ya? Abi bu ne ya? Arkadaşlar bir dakika, bir el daha bu U C girelim. Ya bu U C diye kayıtlayacağım. Bu U C güzel yani. P V P ben de tam yani P V P'ci olduğum için tam da P V P'ci değilim de şöyle bir Awaker mısın lan? Nasıl atıyorsun o oku? Yapılayacağım abi. Dur. Push yapılayacağım. Yapıladım. Yapıladım. Abi dur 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 dur. Abi dur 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 dur. Abi dur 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 dur. Abi yaktım. Ya ne güzel yakmıştım ya. Neyse arkadaşlar bir bak bu abi bu harita geldi vallahi oynayacağım ya.
Şimdi adam bana öyle bir rekt atacak ki kral rekt diyeceğim. Yemedim. Birazdan kral rekt diyeceksin dostum. Sana yapıl mı yedirteceğim ben? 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 Hı. Geber. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.